Herkese merhaba. Yapı F X tarafından hazırlanmış olan güne başlarken yayınına hepiniz hoş geldiniz. Tüm yatırımcılarımıza ve takipçilerimize bol kazançlı bir gün diliyoruz. Bugün özellikle A D P tarım dışı istihdam verisiyle başlıyor olacağız ve ardından da Türkiye'deki faiz gündemine ve aynı zamanda tabii ki dolar kurundaki fiyatlamalara değiniyor olacağız. Şimdi dün beklentilerin çok altında açıklanan bir A D P verisiyle karşılaştık. Tarım dışı istihdam verisi yarın açıklanacak. Buna istinaden de tabii ki beklentiler, e, özellikle dolar aleyhine fiyatlamalar ön plana çıkmış oldu. Beklentilerin karşılanmamış olması sebebiyle dün bin sekiz yüz otuz ikiye kadar ons altın yükseliş göstermişti. Şimdi e, ons altın bin sekiz yüz otuz iki seviyesine yükseliş gösterirken özellikle e, küresel piyasalarda bir de Richard Clarida'nın açıklamaları yer aldı ve bununla beraber de tekrar dolar tarafına dönüş sağlandı. Detaylarına inecek olursak, özel sektörden gelen veri üç yüz otuz bin civarında ve beklentilerin oldukça altında. Bu görüntü bize e, iş gücü piyasasının toparlanma hızının yeterli seviyede olmadığını gösteriyor. Diğer taraftan e, bu verinin ardından gerçekleşen fiyatlamaya baktığımızda bin sekiz yüz otuz ikiye dolar aleyhine fiyatlamaların görülmesi gayet makul görünüyor. Tabii ki Fed Başkan Yardımcısı Clarida'nın açıklamalarına baktığımızda enflasyonun yüzde iki e, civarında dengeleneceği, e, iş gücü piyasasının bir miktar daha toparlanma göstereceği ve tam istihdama doğru ilerleneceği ve aynı zamanda tabii ki bunlarla beraber e, özellikle faiz artışı konusunda iki bin yirmi üç yılına, yılına kadar e, istenilen konuma gelinebileceği e, konusunda açıklamalar yapıldı. Sözlü yönlendirmeler her iki yönde de etkileyecek durumda ilerliyor. Bunu göz ardı etmeyelim lütfen. E, şu anda gördüğümüz kadarıyla küresel piyasalarda e, Fed'in her bir üyesinin, F O M C üyelerinin yapmış olduğu açıklamalar e, her iki tarafta da aslında tartışmanın olduğunu gösteriyor. Yani enflasyonun geçici olması konusunda, enflasyon yükselişinin geçici olması konusunda bir fikir birliği var, doğru. Ama faiz artışı ya da azalışı, e, özür dilerim faiz artışı ya da sabit tutulması ile alakalı ve aynı zamanda varlık azalışı ile, varlık alım azalışı ile alakalı te- çeşitli tartışmalar var. Bu tartışmaların ışığında çok doğal olarak ons altın çift yönlü hareket etmeye devam ediyor. bin sekiz yüz otuz ikiyi aşamadık.
Tekrar geri döndük ve bu geri döndüğümüz e, seyirde de özellikle bin sekiz yüz üç ve bin yedi yüz doksan beşe dikkat etmemiz lazım. seksen dokuz günlük hareketli ortalama civarında seyretmeye devam ediyoruz. Tarım dışı istihdam verisinden e, olumlu ya da olumsuz bir sonuçla burada bir kırılma yaşanabileceğini de belirtmiş oluyoruz. Bugün aynı zamanda İngiltere'den de faiz oranı kararı açıklanacak. Saat ikide e, İngiltere Merkez Bankası tarafından. Bu görüntünün dikkatle takip edilmesi gerekiyor. otuz dokuz gün, seksen dokuz günlük hareketli ortalamayı aşamadığımız ve bir otuz dokuzun üstünde seyrettiğimiz bir görüntüye sahibiz. Şu an için bir otuz dokuz elli beşi aşamadığımız gibi diğer taraftan da özellikle Merkez Bankası'nın faiz oranını sabit tutmasıyla beraber e, sterlin lehine ya da aleyhine fiyatlamaların e, hangi yönde ilerleyeceğini takip etmek gerekiyor. Euro üzerinden konuştuğumuzda ya da e, dolar üzerinden konuştuğumuzda pozisyonlar açısından oldukça e, net bir görüntünün olduğunu söyleyebiliriz. Ama sterlin dolar tarafında spekülatif pozisyonların oldukça e, hızlı bir şekilde devreye girdiğini de göz ardı etmemek lazım. E, görmüş olduğunuz gibi bir otuz dokuz civarında şu anda hafif yukarı yönlü bir şekilde seyrediyoruz ama euro dolar tarafına baktığımızda görüntümüze e, bir on dokuz on beşi aşamamanın ardından bir geri çekilme gördük. Beklediğimiz bir geri çekilmeydi. bir on sekiz otuzun da aş-, e, kırılması durumunda bir on yedi yetmişe kadar, bir on yedi yetmiş beşe kadar sarkmalar görülebilir. Tabii ki özellikle e, dolar long pozisyonlarına artış gösterdiği, euro short pozisyonlarına artış gösterdiği bir ortamda bu gibi bir görüntünün oluşması normal. Dediğim gibi sterlin tarafında biraz daha karışık bir görüntü var. Bunu göz ardı etmemek lazım. Şimdi buradan dolar T L tarafına geçiş sağlayalım. Dün e, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın bir açıklaması gelmişti. Bu açıklamaya istinaden e, gördüğümüz kadarıyla enflasyonun sebep olduğunu, e, enflasyona sebep olduğunu düşündüğü faiz oranının düşürüleceğini açıkladı. Buralarda kalmayacak dedi Cumhurbaşkanı Erdoğan ve bir kez daha Merkez Bankası'nın e, bağımsızlığına aslında bir darbe vurmuş oldu. Bu görüntü içerisinde baktığınız zaman e, sekiz elli ikinin aşılmış olması, sekiz elli sekize doğru genişliyor olmamız gayet normal. Buradaki maddeleri ele alalım.
Birincisi, Merkez Bankası'nın bağımsızlığına müdahalede bulunuluyor. İkincisi, enflasyon ve faiz oranı korelasyon içerir. Bu neden sonuç ilişkisi içeren bir görüntü değildir. Yani burada Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın açıklamış olduğu gibi e, faiz yüksek diye enflasyon yükseliyor değil. Ya da faiz düşük olduğu zaman enflasyon düşük olacak gibi bir görüntü söz konusu değil. Gördüğünüz gibi gelişmekte olan ülkelerde de e, gelişmiş olan ülkelerde de e, bu durum bu şekilde değil. Türkiye'de bu şekilde, çünkü denetleme konusunda e, sınıfta kaldığımızı dahi söyleyemeyiz. Belirli bir sınıfımız dahi yok denetleme konusunda. Bu sebeple e, ülke içerisinde ne toplumun ne de üreticilerin e, fiyat belirleme konusunda ya da e, taleplerin karşılanması konusunda e, bir çözüme ulaşılmadığı sürece enflasyonun faizle dizginlenmesi söz konusu olmayacak. Yıllardır bunu gerçekleştirmeye çalışıyorlar. Yıllardır da yapamıyorlar. Olmuyor bu. Olmamasının da yani üzerinde sürekli halde faiz düşürelim, faiz düşürelim şeklindeki açıklamalar gördüğünüz gibi dolar kurunda sekiz liranın üstünde seyretmemize sebebiyet verdi siyasi olaylarla beraber. Faizi her düşürdüğünüzde bir sonraki aşamada enflasyon tekrar yükseldiğinde bir kez daha faiz arttırmak zorunda kalıyorsunuz. Faiz arttırmak zorunda kaldığınız takdirde bu kez para biriminiz bir kez daha değer kaybı yaşıyor. Faizi düşürseniz değer kaybı yaşıyorsunuz. Faizi yükseltseniz değer kaybı yaşıyorsunuz. Eninde sonunda gördüğünüz gibi bir nokta yedi lirada e, finansal krizlerden bahsettiğimiz dolar kurunda sekiz buçuk liraya kadar ulaşmış durumdayız. Yani şimdi bu görüntünün belli ki faizle alakası yok ki zaten bir sene dahi ekonomi eğitimi almış olan herhangi bir insanın bunu rahatlıkla biliyor olması lazım. Enflasyon faiz ilişkisi konusunda bu eğitimi almış olması lazım. Şimdi sekiz elli sekizin üzerine taşınma ihtimalimiz söz konusu mu? Evet. Şu anki mevcut görüntüde e, zaten hali hazırda ülke e, ciddi bir problemle karşı karşıya. Bu problemle beraber görüldü ki kaynaklarımız doğru yerlere aktarılmıyor. Doğru yerlere aktarılmayan kaynaklarla beraber zaten harcamalar yüksekken bu harcamaların karşılanması için gereken ortam söz konusu değil. Ve aynı zamanda tam da nedense dolar kuru düşerken çıkıp bir de faizi düşüreceğiz açıklaması yapılıyor. Tekrar dolar kuru yükseliyor. Artık e, bunun e, tam olarak hangi sebeple yapıldığını kestiremiyoruz ama tabii bir düşüncemiz var ama e, İlginç bir şekilde her seferinde dolar kuru düşerken bu açıklamalar yapılıyor. Ve dolar kuru tekrar yükseliyor. Belli ki varlıklara zarar gelsin istemiyorlar. Şimdi bakalım sekiz elli sekiz seviyesi aşıldığı takdirde nereye doğru ilerleyebiliriz? Ağustos ayı için sizlere aktardığımız bir bilgi vardı. Opsiyon piyasasının beklentileri sekiz yetmiş beş seviyesiydi. Ee, bu görüntü içerisinde şundan bahsetmiştik. Özellikle sekiz yetmiş beş seviyesine doğru bir kez daha yükseliş gösterebiliriz. Bunun e, Afgan göçüyle refah kaybına sebebiyet verebileceğini, bunun e, Türk lirasına yansıma gösterebileceğini, Ağustos ayı içerisinde zaten e, özellikle dolar tarafına gelişmekte olan ülkelerin para birimlerine karşı bir kazanım görülebileceğini aktarmıştık. Bu e, gelişmelerle birlikte bir de ülkemizdeki bu savrukluğun, bu düzenleme e, mekanizmasının ve denetleme mekanizmasının maalesef olmamasından kaynaklı olarak gördüğünüz gibi ne belediyeler, ne hükümetin görevlendirmiş olduğu yöneticiler, ne de diğer herhangi bir e, kurum doğru düzgün çalışmadığı için de insanlar evlerinden oldular, insanlar canlarından, mallarından oldular ve şu anda da refah kaybı, beklenen refah kaybı çok daha üst seviyeye ulaştı. Bu sebeple sekiz yetmiş beş seviyesine doğru yükseliş gösterme ihtimalimiz oldukça kuvvetli. Hali hazırda zaten Doğu Akdeniz'de Türkiye'ye yabancı turist girişiyle alakalı olarak darbe vurmaya çalışan ülkeler söz konusuyken biz kendi ayağımıza artık çelme takmaktan daha farklı bir şekilde kendi bacağımızı kesecek şekilde hareket ediyoruz. Doğal olarak da sekiz yetmiş beşe doğru genişleme ihtimalimiz oldukça kuvvetli hale geliyor. Bunu tabii ki bir üç gün içerisinde gerçekleşecek şeklinde söylemiyorum. Gerçekleşebilir yani dünkü açıklamalar gibi yine e, bilinçsiz açıklamalar görecek olursak ülkenin en tepesindeki insanlardan e, doğal olarak sekiz yetmiş beşe yükselişler görme ihtimalimiz kuvvetlenir. Herhangi bir e, burada e, piyasanın acıma duygusunun e, ya da duygusal bir bağının olmadığını rahatlıkla söyleyebiliriz. Yani Cumhurbaşkanı enflasyon faiz oranını, faiz ilişkisini bilmiyor, e, bunu e, hoş görelim diyecek hali yok piyasanın. Şimdi buradan geçişimizi e, ons altın, dolar T L, euro dolar ve sterlin dolar açıkladıktan sonra petrol tarafına yapıyorum. Petrol tarafındaki görüntümüzde delta varyantının getirmiş olduğu bazı problemler var. Şimdi bu problemler seksen dokuz günlük hareketli ortalamaya kadar derinleşmemize sebebiyet verdi. Kırılma noktasına gelmiş durumdayız. Piyasa bir tepki alımı gerçekleştirebilir buradan ve altmış dokuz dolara doğru bir atak gözlemleyebiliriz. Ancak Asya piyasasında delta varyantının getirmiş olduğu problemler, artan vaka sayıları ve hastanelerdeki insan sayıları giderek artış gösteriyor. Bu görüntü diğer taraftan Amerika e, ve İngiltere bazında da e, onaylanmış durumda. Evet, aşılarla alakalı yapılan açıklamalara baktığınızda delta varyantına koruma sağlayacağı söyleniyor. Doğru. Bu şekilde açıklamalar yapıldı. Pfizer gibi, Moderna gibi aşıların fiyatları dahi arttırıldı. Yeni dozların yapılması söylendi. Üçüncü dozların. Ancak Asya piyasasında bunun karşılığını göremedik. Avustralya vaka sayılarında ciddi bir artış yaşadı. Diğer taraftan e, Japonya O hali genişletti. Çin tarafında ve diğer Asya ülkelerinde problemler var. E, bu problemlerin aşılması öyle birkaç saat içerisinde ya da birkaç hafta içerisinde e, söz konusu değil. E, doğal olarak yeni bir dalganın gelme ihtimalini değerlendiriyor piyasa ve petrol tarafında bu çok daha önem arz ediyor. Çünkü talep bazlı yükseliş gösteriyorduk. Talebin artış hızından dolayı yükseliş gösteriyorduk. Arz artışını bu nedenle kısıyorlardı ve petrol yükselişine, petrol fiyatlarının yükselişine sebebiyet veriyorlardı. Şimdi bu görüntünün içerisinde üretici ülkelerin zaten atmış olduğu bir adım var. E, arz artışı sağladılar. Çok ciddi bir miktar olmasa da dört yüz bin varil gibi bir e, görüntü oluşsa da yine de artış var. Şimdi ama delta varyantı endişesi nedeniyle talebin azalma ihtimali değerlendiriliyor. Talep azalış gösterirse ki birçok sektörde e, biliyorsunuz P M I verilerinin problemli olduğunu gördük. Talep azalış gösterirse altmış altı dolara doğru düşüşler görme ihtimalimiz kuvvetlenir demiştik. Şu anda da karar aşamasında piyasa. Bu noktada işleme girmenin oldukça riskli olduğunu söyleyebiliriz. Şimdi DAX ve S and P tarafına bakacak olursak buradaki görüntümüzde dikkatli olmamızda fayda var. DAX'ta on beş bin yedi yüz kritik bir kademe ve bu çevrede seyrediyoruz. Kritikten kastımız on beş bin beş yüz elli on beş bin altı yüz yirmi gibi e, psikolojik e, o anlamda önem düzeyi yüksek olan bir kademe olduğu için değil. Kritik olmasının sebebi teknoloji sektöründeki yükselişlerin, yazılım sektöründeki yükselişlerin desteklemesiyle beraber on beş bin yedi yüze doğru ataklar gösterebiliyoruz. Bunu bu iki sektör beraber gerçekleştirebiliyor. Ancak ne sanayi sektöründen, ne ilaç ve sağlık sektöründen, ne de perakende sektöründen doğrudan bir e, buna katılım söz konusu olmuyor. Eğer katılım söz konusu olursa on beş bin yedi yüzün ne kadar kritik bir seviye olduğunu göreceğiz. Her seferinde bu e, yazılım ve teknoloji sektöründen gelen yükselişlerle beraber on beş bin yedi yüzü test ediyoruz. Daha sonra diğer sektörlerdeki düşüş sebebiyle hemen bir geri çekilme yaşıyoruz. Şimdi bu kez Diğer sektörlerde de eğer toparlanma gözlemleyebilirsek o zaman on beş bin yedi yüz sekseni aşıp on beş bin sekiz yüz kırka doğru genişleyebiliriz. Bu S and P için de geçerli. S and P tarafında da benzer bir sonuçla karşı karşıya kalabiliriz. Genel hatlarıyla zaten rekor tazelemeyi bekliyoruz. Ee, burada dört bin dört yüzün altına derinleşmeleri piyasanın alım fırsatı olarak değerlendireceğini düşünüyoruz. Herhangi bir bozulmanın olduğunu da söyleyemeyiz. Mümkün olduğunca küresel piyasalarda, e, endekslerin, Alman ve Amerikan endekslerinin yükselişini, e, hedeflemeye özen göstereceğiz. Şimdi Bitcoin tarafına geçiş sağlayalım. Buradaki görüntümüze baktığınızda, e, kırk bin dolara bir deneme gerçekleştirdik ve bunun temel sebebi Elon Musk'ın kendisiydi. Tesla'nın Bitcoin işlemlerine devam etmeyeceğini bir süre daha, ancak Bitcoin'in şu anda yeşil enerjiye bir miktar daha yaklaşmış olduğundan bahsediyor. Biraz daha pozitif açıklamalar yaptı. Ve bu pozitif açıklamalar kesinlikle piyasayı dün pozitif etkiledi. Yukarı yönlü bir hareket gözlemledik. kırk bin doların üstünde tutunamamış olsak dahi yukarı yönlü bir hareket görmüş olmamız önemliydi. Şimdi otuz sekiz bin dokuz yüz yetmiş beş, e, dolardayız ve geri çekilmelerimiz otuz sekiz bin otuz altı bin bandına derinleşebilir. Bir kez daha geri çekilme gözlemleyebiliriz. Ancak bu geri çekilmeler, e, bu geri çekilmelere rağmen eğer Tesla gibi şirketlerden ya da Elon Musk gibi, e, önemli kişilerden, e, gelecek olan açıklamalar pozitif kalmaya devam ederse, Amerikan Senatosu içerisinde de tartışmalar devam ediyorken, e, çift yönlü işlemlerimizi sürdürebileceğimizi de belirtmiş olalım. Yani otuz altı bin dolara doğru düşüşleri piyasa alım fırsatı olarak değerlendirip kırk iki bin dolara doğru yükselişler görüp oradan kar satışlarını gözlemleyebiliriz. Bu gibi bir görüntü kısa vade içerisinde gerçekleşebilecek olan bir görüntüdür. Unutmamakta fayda var diyoruz. Şimdi bütün, e, konuları tamamlamış olduk. Günün geri kalanında sizlere bol kazançlı, huzurlu, mutlu bir gün diliyoruz. İngiltere'den faiz oranı kararı açıklanacak. E, Amerika'da işsizlik haklarından yararlanma başvuruları açıklanacak. Bunları da dikkatle takip etmenizi öneriyoruz. Yarın sabah tekrar görüşmek üzere.